Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Dün Suriye'de Şifa Hastanesi ile ilgili Hamza Özel Kuvvetler Komutanı'ndan açıklama geldi. Sabrımız taşıyor, ağababaları S D G maskesi altında Rusya korumasında olanları çıkarmazsa Afrin'den çıkardığımız gibi Tel Rifat'tan da çıkarız açıklamasını yaptı. Rusya son dönemlerde Suriye'deki varlığını arttırırken İran'la beraber Rusya'nın İdlib'e olası operasyonun gündemde olduğu ifade ediliyor. Rusya, Suriye, Tartus'taki deniz üssünü güçlendirmeye devam ederken Rusya'nın Kırım'daki donanma merkezi ve Türk boğazlarını kullanımı her geçen gün sıradan hale geldi. Rusya, Suriye'ye çok sayıda sevkiyat yapıyor. İran resmi devlet ajansı ki zaten İran'da özel medya olmadığını belirtelim. Yine ülkemizle ilgili saçma sapan bir yazı kaleme almış. Bizi Fransa ile kıyaslamışlar. Burada çok kısaca okuyalım. O kadar saçma cümleler var ki dünyadaki dramatik değişimlere rağmen yayılmacı emelleri olan ülkeler hala nokta nokta döneminin yolunu izliyorlar. Bu durumun ortasında ülkeler hukuka ve uluslararası normlara uymamaktalar şeklinde İran basınında yine ülkemizle ilgili saçma sapan bir haber paylaşılmış. Diğer gelişmelere bakalım. Afganistan'da da önemli gelişmeler yaşanıyor. T ile mücadele kapsamında Özbekistan Türkleri, Tacikler ve Hazara Türkleri birleşmeye çalışıyor. Ata Muhammed Nur, Mareşal Dostum ve Muhakkik'i görmektesiniz. Kendileri cephe kurmaya hazır olduklarını duyurdu. Ata Muhammed Nur, Mareşal Dostum ile bir sorunum yok. Ancak ülkeyi savunmak için net bir plana göre onunla veya Muhammed Muhakkik ile çalışmak istiyorum açıklamasında bulundu. Burada cumartesi günü Facebook sayfasında yayınlanan bir notta Mareşal Dostum bazı ülkelerden temin ettiği teçhizat ve tesisleri sergileme ve vatan savunmasında kullanma hakkına sahiptir açıklamasında bulundu. Afganistan Haber'in haberine göre son zamanlarda Dostum Paşa'nın cephe fotoğrafları gündem olunca Ata Muhammed Nur da cephe fotoğrafı çektirdi. Ancak burada ne cephe var ne de başkası, bir dağ bulup poz vermiş şeklinde kendisine yönelik imalı bir paylaşım yapılmış. T ise Zabul vilayetinin Ergandab ilçesinde de kontrolü sağlamış bulunuyor. Bel vilayetinin Zari ilçesinde de iki günden sonra kontrol onlara geçti. T kaynakları Türk askerimizin NATO askeri olduğunu, dolayısıyla çekilmesi gerektiğini, aksi takdirde bugüne kadar gösterdikleri iyi niyetin bozulacağını söylüyor.
Eğer böyle bir şeye kalkışırlarsa Aksungur orada test edilebilir diye düşünüyorum. Bunu söylerlerken de bu fotoğrafı paylaşmışlar. Burada fotoğrafta A B D askeriyle tokalaşan Türk askerimizi görmekteyiz. Libya'daki gelişmelere bakalım. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ve beraberindeki heyetin Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı ülkemizin dostu olan Halid El Mişri ile görüştüğü açıklandı. Çavuşoğlu Twitter hesabından görüşmeye ilişkin Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halid El Mişri ile Libyalıların öncülüğü ve sahipliğindeki siyasi sürece desteğimizi vurguladık mesajını paylaşırken Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu başkanlığındaki heyetin Libya Başkanlık Konseyi Başkanı, kısaca Libya Cumhurbaşkanı Muhammed El Menfi ile görüştüğü açıklandı. Libya Başkanlık Konseyi Başkanı Menfi, Türkiye ile ülkesi arasındaki köklü tarihi ilişkilerin olduğunu hatırlatarak Ankara ile işbirliği fırsatlarının ve ikili ilişkilerin geliştirilmesinin önemli olduğunu vurguladı. Daha sonrasında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu başkanlığındaki heyetin Libya Başkanlık Konseyi Başkan Yardımcısı Abdullah El-Lafi ve Musa El-Koni ile görüştüğü açıklanırken en son olarak Milli Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ile görüştükten sonra Hakan Fidan, Yaşar Güler, Hulusi Akar, Süleyman Soylu, Mevlüt Çavuşoğlu, İbrahim Kalın ve Fahrettin Altun Libya'dan ayrılmış bulunuyor. Aynı zamanda dün Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı, İngiliz Savunma Bakanı'nı, bunun dışında İngiltere'nin Orta Doğu ve Kuzey Afrika devletlerinden sorumlu bakanını kabul etti. Burada bir görüşme gerçekleşti. Görüşmeye baktığımızda İbrahim Beytumal gibi önemli komutanları da görmekteyiz. Sirte Cufra Öfke Volkanı Operasyon Odası Komutanı'ndan bahsediyoruz. Yine beş artı beş Ortak Askeri Komite'nin de buraya katıldığını görmekteyiz. Diğer haberlerimize bakalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan NATO zirvesine katılmak üzere Belçika'nın başkenti Brüksel'e gidiyor. NATO üyesi ülkelerin liderleriyle ikili temaslarda bulunacak Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Joe Biden, Litvanya Cumhurbaşkanı Gitanas Nausėda, Letonya Cumhurbaşkanı Egils Levits, Almanya Başbakanı Merkel, Birleşik Krallık Başbakanı Boris Johnson, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ile baş başa görüşmeler yapacak. Erdoğan'ın Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Hollanda Başbakanı Mark Rutte ile de görüşmesinin gündemde olduğu ifade edilmiş. Görüşmelerde NATO'daki ittifakın yanı sıra ikili ilişkiler ve bölgesel konuların gündeme gelmesi bekleniyor. Dün kardeş ülke Azerbaycan bir harita aldı ve karşılığında on beş Ermeni ülkelerine yollamış oldu. Anlaşma Gürcistan'da yapıldı. Sadece Ağdam bölgesini kapsadığı iddia ediliyor. Etiyopya'nın Türkiye Büyükelçisi Adem Muhammed Mahmut, Türkiye'de yaşayan Etiyopyalılarla bir araya geldi. Türkiye-Etiyopya Dostluk Forumu'nda Büyükelçi konuklarla verimli bir sohbet gerçekleştirdi şeklinde paylaşılmış.
Barzani'yi görmektesiniz. Kendisi Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etti. İki İsrail kuklası yan yana geldi de diyebiliriz. Abu Dhabi'de Irak'ın sözde kuzey kesiminin başkanı Barzani, Abu Dhabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın davetlisi olarak Birleşik Arap Emirlikleri'ne geldiğini duyurdu ve burada ikili anlaşmaların yapıldığı ifade edilmiş. Ukrayna ordusu Luhansk Halk Cumhuriyeti olarak bilinen ki dünya çapında tanınmayan ve Donbas Halk Cumhuriyeti cephesi üzerinde dronlarla uçuş gerçekleştirdi. Videoda ilginç bir sahne görmektesiniz. Donbas Halk Cumhuriyeti'nde ilginç bir fotoğraf paylaşılmış. G yedi zirvesinden bahsedelim. Macron, Biden müttefiklerini A B D'nin geri döndüğüne kesinlikle ikna etti açıklamasında bulunurken A B D Başkanı'nın kulübün bir parçası olmasının harika ve işbirliği yapmaya çok istekli olduğunu düşünüyorum açıklamasında bulundu. Biden G yedi liderlerini Çin ile rekabet etmeye çağırıyor. Dünyanın en büyük ekonomisinin liderleri cumartesi günü gelişmekte olan dünyanın Çin'in küresel girişimleriyle rekabet edebilmesi için altyapı planını açıkladılar. Vietnam'dan çok ilginç bir insansız kara aracı İKA görmektesiniz. Vietnam ordusu tarafından artık aktif olarak kullanılacağı belirtiliyor. Azerbaycan'dan bir haber aktarıp videomuzu noktalayalım. Azerbaycan'da Nahçıvan Garnizon Birliklerindeki komutanlık tatbikatının sona erdiği açıklandı. Tatbikatların bir sonraki aşamasında birliklerin faaliyetleriyle ilgili görevler, S A V komutanlıklarındaki arazinin maketi üzerinde tatbikatta çok sayıda taktik çalışıldığı belirtiliyor. Tatbikatın sonunda pratik faaliyetlerde yer alan karargah ve alt birimlerin görevlileri ödüllendirildi şeklinde paylaşılmış. Burada kararların ve hesaplamaların gerçekliliği Nahçıvan Garnizon Simülasyon Merkezi'ndeki bilgisayarlarda test edildi. Bu tatbikatın yedi Haziran'da başladığını ve on üç Haziran'da bittiğini söyleyelim. altı gün sonunda bu tatbikat sona ermiş oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da NATO zirvesinden sonra Azerbaycan'ın Karabağ'daki kurtarılan bölgesi Şuşa'yı ziyaret edeceği ifade ediliyor. Hoşça kalın.